Çok heyecanlı ya. Kamp yapacağız. Ciddi çok heyecanlı ya.
Wow, mekan çok orijinal ya. Ben diyorum ki buraya yerleşelim. Buraya kurarız çadırı, tamam mı?
Tamam.
Ben zaten yarın prefabrik işlerini hallederim. Biz burada kaç gün kalacağız? İki. Güzel. Şuraya da diyorum bir havuz yaptırırım. Akşamına yüzeriz. <laughs> Bence süper olur ya. İki haftaya kadar burayı bir satın alayım diyorum. Buradaki bütün ağaçları kestiririm. Buraya bir şehir tiyatrosu yaptırırım. Sonra da özelleştiririm. <laughs>
Ya hadi ya, kamp yapacağız daha, hadi.
Hoş geldiniz.
Yurdum insanı.
Niye geldiniz buraya? Lanetli burası. Lanetli burası. Bak her taraf yer, yer çekimi var burada. Ay anam ay. Sizin gibi gençler geldi. Kamp kuracağız dediler. Çadır kuracağız dediler. Öldüler.
Nasıl ya?
Gözleme yapayım mı size? Gözleme yapayım mı size? He? Vallahi lanetli cinler var burada. Büyü yapıyorlar. Allah'ım dedim. Sen bizi koru Allah'ım dedim. Ya Rabbim dedim. Terledim böyle terimi sıktım yavrum böyle. Ondan sonra Sübhaneke okudum. Elem tere keyif okudum gittiler. Gençler geldi. Kamp yaptılar. Öldüler burada.
Ne? Oha!
Ayran çalkalayayım mı size? He? Vallahi giden gelmiyor, giden gelmiyor.
Ya abi, ya teyze çok orijinal ya. Ya teyze gerçekten yurdum insanı yıkılıyor yani abi.
Ya.
Ya ben çok heyecanlıyım ya kamp yapacağız diye. Ya bakar mısın? İnanılmaz bir ortam.
Niye? Kızım kızım bitmedi daha. Tarlaya gittik geçen gün. Işıklar vardı tarlada. Işıklar gel Işıklar geldi. Benim Maksut var, geri zekalı olan Maksut. Işıkları oyun ışığı sandı. Gel buraya Maksut! Dedim. Gitti. Işıklara doğru gitti. Ondan sonra baktım, koştum arkasından, Maksut yok. Ga kaçırmışlar, Maksut'u kaçırmışlar.
Aa, kim?
Aa, kim kaçırmış ya?
Kim kaçırmış?
Uzaylılar, cinler kaçırmış Maksut'u.
Allah Allah, maksutları neymiş ki acaba? <laughs>
<laughs> Komik oğlan. Gittim mi? Üzülmedim. Benim on sekiz tane daha oğlum var. Bir de şiirlerde benim pansiyon var. Kalacağınız mı orada?
Aa, yok teyzeciğim, biz burada kamp kurmaya karar verdik. Burada takılacağız.
Kamp mı yapacağınız?
Evet.
Yavrum, bak kamp yapmayın burada, bak bir şey diyeyim size.
Neden?
Hava kararıyor burada, hava kararıyor. O gelecek gari.
Kim?
Ormanın karanlık kızının kızı gelecek. Ruhu gelecek. Öldürecek hepinizi. Öleceğiniz burada, Alacaksınız yavrum ya? Hadi gelin bizim pansiyona gidelim diyorum size.
Ya yok teyzeciğim ya, ya la- laftan anlamıyor musun sen? Ya biz kamp yapacağız, takılacağız arkadaşlar, tamam mı? Kalmayacağız senin pansiyonunda.
Ee, teklif varsa yok. Hadi kaçıyorum ben.
Ya abi, ya teyze çok orijinal ya. Ya kamp yapacağız filan diyor ki karanlığın kızı filan gelecek diyor. Ya çok heyecanlı bir yer ya, el atraksiyon yani.
Ormanın karanlık kızının ruhu ne ya?
Bir şey diyeceğim. Siz korktunuz mu? Evet evet, sen böyle biraz benzin attın hani abi, sen de böyle bir limon gibi filan oldun yani.
Ya yok canım, ne korkması? Yaşlı bunak konuşuyor kendi kendine. <laughs>
Yani yani hani saçmalamayın yani hani lütfen.
Ormandan korkacak adam mıyız canım? Çocuk muyuz?
Aa! Ya kivi özütü kremimi unutmuşum. Ya inanamıyorum ya inanamıyorum. Ya ben kivi özütü kremimi sürmezsem yüzüm hallaç pamuk gibi kabuk kabuk atar.
Üzülme Burcu, bence senin bütün vitaminin kabuğunda.
Ya depresyondayım şu an ya, çok üzgünüm şu an şu an.
İsmail, İsmail'cim sen şöyle gel. Hayatım sen de şöyle gel. Şu ateşi yakalım. Sana ormanın bütün inceliklerini anlatacağım. Her şeyini. Biliyor musun? Ben küçükken yavru kurttum.
Ne?
Ya küçükken yavru kurttum. Ormanla ilgili her şeyi iyi bilirim.
Nasıl ya? Pötükor.
Pöti kurt. <laughs>
Bu yalan söylüyor ya. Ben bunun gibi kurtçukları oltaya takar balık tutardım.
Hadi be.
Ben küçükken ormanda üç gün kayboldum. Beni maymunlar emzirdi.
Ha,
Ne? Seni maymunlar emzirdi.
ha, abi bir dakika. Ben boşuna demiyorum ki bu İsmail maymundan gelme diye. İsmail sen git bize biraz çalı çırpı topla. Sonra ateşi yakarız. Sonra da kamp kurarız. Yani.
Niye ben topluyorum? Ben çadırı kurdum abi.
Nasıl ya? Çadırı benle kuracaktınız. Çadır benle kurulacak.
İsmail madem sen git bize biraz çalı çırpı topla ya.
Niye ben topluyorum ya? Niye sen toplamıyorsun?
Ne oldu İsmail? Tırstın mı?
Ne tırsacağım ya? Burcu, ben ateş için çalı çırpı toplayayım da üşümüşsündür. İçini ısıtır.
Tamam ya. Çok tatlısın. Salaksın salak.
Şu ateşi bir yakalım. Sana yazdığım bütün güzel şarkıları söyleyeceğim. Sana olan bütün hislerimi.
Aa, ya. Çekmiyor. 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 Ya abi. Ya ben ormana geldim. Tweet atamayıp hashtag diyemeyeceksem ne anlamı var ya? Ya bak.
Ben şimdi şebeke bulmaya gidiyorum. Sen burada stand up, okey?
Okey. Hatun'un beni hiç teklediği yok ki. Tam hatunun kapsam alanına giriyorum. Bu sefer kendi çekmiyor. Ne oluyor lan? Aa, haç yaparım bak anında iz çıkar. Puh, pislik git.
O söylediklerini seni öldürmem asla engel olmaz aptal. Senin bütün yüzünü alacağım. Gerdireceğim iki arasına hamak niyetine sallanacağım.
Yalvarırım böyle bir şey yapma. Ben çok zayıf biriyim. Fiziksel olarak benden hamak değil salıncak bile çıkmaz.
Ha, ben senin elini genişletmesini çok iyi bilirim. Sütler çocuğuyum ben. Deriden anlarım. Gel buraya.
Aa taş yok la bu taş.
Aa! Ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Karanlık kızın ruhu şeysi kızı işte ya.
Ya saçmalama ya. Muzaffer teyzenin kızı Sinoş o.
E, evet.
Ya niye taşlıyorsun kızı?
Biz annemlerle az ilerideki pansiyonda kalıyorduk. Ben ormanda kayboldum. Bir anda kendimi burada buldum. Şu abiye bir şey soracaktım. Bir anda beni taşlamaya başladı ayı gibi. Ama olsun, ben yine de onu çok sevdim.
Kesin kayboldu. Acaba ihtiyacı mı geldi Hasan'ın?
Korktun mu yavru kurt?
Ya yok canım, ne korkması. Ortada bir yanlış anlaşılma var. Ya çok mahcup. Minik şey, neden söylemedin bana kaybolduğunu? Canın yandı.
Ha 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 ha. Şakacıktan yaptım. Gül diye. Belki beni seversin diye.
Ya küçücük kızın şakasından korkuyorsun. Ya küçücük kızın şakasından korkuyorsun ya. Ay nasıl? Ablacığım sen şimdi burada bizi bekle, tamam mı?
Tamam.
Biz senin annenle babanı sana bulup getireceğiz, tamam mı?
Tamam.
Sakın buradan bir yere ayrılma, tamam mı? Yürü Hüseyin.
Hüseyin korkarsan Burcu sana yardımcı olur.
Ha, çok komiksin ya.
En sevdiğim şişman ve gözlüklü.
Ben bir kere şişman değilim. Ödem bu. Su topladı. Ben tuzu kesim normale döner o.
Hı. İçecek bir şey var mı?
Var var canım, istersen sana ayran veririm ha.
Ay teşekkür ederim. Peki sen benimle oyun oynar mısın karşılığında teşekkür için?
Tamam, ne oynayacağız?
En sevdiğim Şaşırana beş şaplak.
Ben bu oyunun ben bu oyunu bir yerden hatırlıyorum ama sonu pek hayırlı değildi galiba bunun.
Hayır hayır bir şey olmaz. Ellerim kremle acımaz ki, hadi oynayalım. Şaşırana beş.
Ah ah kızım niye vuruyorsun? Ah ah kızım niye vuruyorsun? Ben bu oyunu bir yerden hatırlıyorum demiştim, hatırladım tamam.
Ormanımdan uzak duracaksın. Ormanımdan uzak dur. Seni avuç içlerimle öldürürüm. Mahvederim seni.
Ne diyorsun kızım sen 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 ben ne diyorsun kızım sen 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 ben ve bu orman sizin mi?
Evet, bu orman benim. Onu insan kanıyla besliyorum. Birazdan seni öldüreceğim. Kanını toprağa sulayacağım. Senden sonra eşek olacaksın, şeyini yiyeceğim.
Aa Burcu koş, Burcu koş.
Yapma yapma yapma!
Ya ne yapıyorsun ya, ne yapıyorsun?
Karanlık kızın amca dayı neydi lan?
Kız işte ya.
Ya ne yapıyorsunuz abi?
Uzak dur uzak dur, insan değil cismi insan, kendi değil mecaz öldürür o seni.
Ya eşek kadar adamlarsınız ya. Ay delireceğim ya. Küçücük çocuk bu.
Abla abla, biz burada oturduk. Siz gittikten sonra şakacıktan konuşuyorduk. Kendi kendine tribe girdi, korktum. Birden bana vurmaya başladı. Ama asıl ben yine de onu çok sevdim. Benden kork.
Neyden? Benden mi korkuyorsunuz? Ya şöyle yapıyorum korkuyorsunuz. Ya bundan nasıl korkarsınız ya?
Ben de anlamadım ama kızma onlara, kızma. O grili olan İsmail bana çok iyi davrandı. Hatta bana içecek bile verdi. Ama istersen sana verebilirim.
Ay ver ablacığım ver canım benim, çok sağ ol. Ay, eşek kadar adamlarsınız ya. Nasıl böyle bir şey yapıyorsunuz? Aklım almıyor yani, tamam mı?
Al senin olsun.
Ay iyi, çok da iyi geldi yani, çok da şey oldu.
Ah, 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 ah. Uyan da seni böyle genç kızlara ilaç yapan bir sapık olarak hatırlayacak.
Abi ne oluyor ya?
Ormanın lanetinden kurtulamazsınız. Onu rahatsız ettiniz. İkinizi de aynı anda öldüreceğim. Daha sonra çam sakızına bulacağım ve ayılara salacağım sizi.
Ya ablacığım sen böyle bir şeyi niye yapıyorsun ki?
Çünkü ormanı rahatsız ettiniz. Sakın hiçbir yere ayrılmayın. Baltamı alıp geleceğim.
İsmail koş koş, Allah'ını seversen koş. Bunu ne yapacağız? Neyse yata dursun.
<laughs>
Ah.
Nine nasıldım emme?
Aferin benim korkunç kızım. Biz size demedik miydi?
Bize pansiyonda kalacaksınız diye.
Hadi koş gelsin parçıkla.
Selam.